Arkadaşlar, Hatay İskenderun Denizciler'deki yangın devam ediyor. Otobanın hemen Denizciler üst tarafındaki otobanın olduğu bölge Kavaklıoluk köyüne doğru yangın ilerliyor. Ve tam ters istikamette bu tarafta da e, Azganlık Karayılan tarafına da devam etti. Yani anlamıyorum, çok aşırı bir rüzgar da kalmadı. Ama çok kötü, çok kötü arkadaşlar. Şöyle bakın, evlerin hemen arka tarafı. Bu gördüğünüz alan otoban kenarı. Görebiliyorsunuz umarım. Çok çok kötü. Kavaklıoluk köyüne doğru ilerliyor yangın. Ara ara böyle küçük sesler geliyor. Onu anlamak yani bilmiyorum. Evlerde tüp mü patlıyor ya da bir şeyler mi patlıyor? Ve bütün şehir duman altında arkadaşlar. Şöyle görün, denizciler. Her taraf duman altında. Bakın. Çok kötü yanıyor, çok kötü. Kavaklıoluk köyüne doğru ilerliyor yangın. Yani anlamıyorum. Dumandan artık alevi de göremiyoruz. Çok her yer duman, nefes almakta zorlanıyoruz. Bütün şehir duman altında kaldı arkadaşlar. Denizciler şöyle görün. Her yer duman altı. Çok kötü duman oldu. Allah'ım, Allah'ım sen koru ya Rabbi. Yani bu doğa kolay kolay, bu ağaçlar, bu yeşillik kolay kolay oluşmuyor. Yazık, günah. Eğer kasıt yaptıysa yapanların Allah belasını versin. Rabbim de onları yaksın inşallah.
Şu hale bakın. Bu gördüğünüz arkadaşlar Kavaklıoluk köyü. Bölgeyi bilenler için diyorum. Ben Denizciler'deyim. Doğa Kent sitesindeyim. Balkonumdan çekiyorum bunu. Şöyle görün arkadaşlar. Bu mahalle Çamlık Mahallesi. Şu Çamlık Camii. Çok şükür alt tarafa gitmedi ama yani üzülüyorum. Şu an yangın yukarıya doğru gidiyor. Rüzgar aşağıdan esiyor. Ee, Karayılan Azganlık tarafına doğru gittiğini duydum. O tarafa zaten en son çekim yaptığımda Sarıseki tarafına gitmişti. Fakat şu an Azganlık ve Karayılan tarafının da yandığı ile ilgili haberler aldım. E, dostlar, arkadaşlar arıyorlar sağ olsunlar. Yani çok çok kötü. Rabbim yardımcımız olsun. Bugün bir de Denizciler'de trafik kazası olmuş. Bir su tankeri buraya yangına yetişmeye çalışırken e, dört beş araca birden çarpmış arkadaşlar. Bakın hemen evin hemen evin arka tarafında. Biraz uzağında. Oo, çok çok kötü, çok kötü. Allah'ım Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Sen yardım et ya Rabbi. Çok kötü arkadaşlar. Hemen o taraf, bölgeyi bilenler için söyleyeyim. Kavaklıoluk köyü. Görebiliyorsunuz. Allah Allah. Çok kötü arkadaşlar. Yani Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Şu an çok aşırı bir rüzgar yok aslında. Ama daha kontrol altına alındığını zannetmiyorum yangının. Şöyle yani gözükmüyor artık. Hiçbir yer gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle küçülteyim. Görün arkadaşlar, bakın bütün her yer duman. Duman duman duman, felaket. Felaket duman arkadaşlar. Şöyle görün. Bütün denizciler duman altında kaldı. Denizcileri görmenizi istiyorum. Ben burada Doğa Kent sitesindeyim. İtfaiye araçları, görevliler, herkes müdahale ediyor. Ama çok yer yandı arkadaşlar. Çok yer yandı. Yazık, günah. Bu kadar ağaç.
Kolay yetişmiyor. Kolay meydana gelmiyor. Eğer bilinçli, kasıtlı bir durum varsa Rabbim onların belasını versin. Ne diyeyim? Zaten verecektir de. İnşallah Kavaklıoğlu köyüne varmadan söndürülür yangın. Yalnız Akarca köyünde zayiatın çok büyük olduğuna dair duyumlar aldım. Ee, yani tanıdığım insanlar var. Evlerini boşalttırdılar. Zar zor çıktılar. Bir evde bir küçük patlama oldu. Tüp, mutfak tüpü patladı diye tahmin ediyorum. Gördüm ben de kendisini, patlamayı. Ee, yani çok kötü yandı. Şu an hala yanıyor arkadaşlar. Şurası otoban arkadaşlar. De, hemen şu az ileride de, yani şu bölgede denizciler otoban gişeleri var. Burası böyle otoban gişelerine giden yol. O yolun etrafı komple yandı. Yukarısı yandı. Akarca köyü yandı. Ee, yani çok durum kötü. Bakın hiç duman. Bütün denizciler duman altında kaldı. İnsanlar evlerini terk etti. Çocuklarını, hayvanlarını, canlı hayvanlarını alıp gittiler. Çok üzücü bir durum. Rabbim bir daha böyle şeyler yaşatmasın. Yani düşünün, böyle bir gündeyiz. Bir de denizcilerin içinde trafik kazası olmuş. Bir su tankeri dört beş araca birden çarpmış. Yani inşallah doğru değildir. Fakat aldığım duyum bir kişinin öldüğüyle ilgili. Bir ölü ve yaralıların olduğu ile ilgili. İnşallah doğru değildir. Çok çok kötü. Hala yanıyor arkadaşlar. Hani görüntüler haliyle size çok net bir şekilde ulaşmayabilir. Ama hala yanıyor. Kavaklıoğlu köyüne doğru ilerliyor. Yani bu yanan yerleri size tekrar çekip gideceğim. Bakın alevler hala çıkıyor. Evin hemen arka kısmından. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, bir arkadaşım maden ocağında yangın var mı demiş. Maden ocağından Sarıseki'ye öte, Karayılan Azgan'la öte gitti. Yalnız maden ocağının durumu nedir tam bilmiyorum. Ee, ama o tarafa doğru. Çünkü dumandan hiçbir yeri göremiyoruz. Çok çok aşırı duman var. Ee, yani aşağıdan denizden esiyordu rüzgar. Daha yukarıya. Yukarıda olanların dumandan çok etkilendiğini, çok rahatsız olduklarını, nefes almakta bile zorlandıklarını yönünde haberler aldım. Rüzgar sonra yön değiştirdi. Bir ara dağdan esince e, yangın ondan dolayı hemen bizim bu bölgelere geldi arkadaşlar. Yani şöyle otuz kırk metre, elli metre mesafemize kadar yaklaştı sitemizin. E, ya inşallah maden ocağında ya da hiç kimsede bir şey yoktur. Ancak orman yandı arkadaşlar. Çok büyük bir orman yandı. Şu an Karayılan Azganlık yandığı ile ilgili bir yakınımdan haber aldım. Çok kötü bir şekilde yandığı ile ilgili ve bu yangında Kavaklıoğlu'na doğru ilerliyor. İtfaiyeler harıl harıl gidiyor arkadaşlar. Yani Ne diyeyim? Allah'ım bizi korusun. Çok kötü, çok kötü. Yani ne istiyorlar? Eğer bunu kasıt yapıyorlarsa ne derdiniz ne? O ormandan, ağaçtan, can, insanlardan, canlılardan, hayvanlardan ne istiyorsunuz? Yazık, günah. Bakın arkadaşlar, dumanı şöyle görmenizi istiyorum. Şöyle bakın, yukarıda da var. Sitenin öbür tarafında da var arkadaşlar. Denizciler duman altında. Çok kötü duman var. Biraz temizlenmiş gibi az önceki görüntülerime göre. Şöyle şu an Kavaklıoğlu'nun oraya doğru yangın ilerliyor. Ee, yangınla ilgili üç dört video yükledim arkadaşlar. Onları izleyebilirsiniz kanalda. İnşallah bir an önce kontrol tamamen kontrol altına alınır. Soğutma çalışmaları yapılır. Size tekrar görüntüler yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.